أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا ان تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يضاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الانفس وتلذ الاعين وانتم فيها خالدون وتلك الجنه التي اورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Cenab-ı Hak şu anda darda, zorda olan, depremde, göçük altında kalmış, imdat, yardım bekleyen kardeşlerimize yardım etsin, yardımlarını ulaştırsın, onları bulundukları yerlerden kurtarsın. Deprem bölgesinde bir taraftan sevdiklerinin acısıyla yaşarken, acısını yaşarken bir taraftan soğukla mücadele eden kardeşlerimizin yer ve yardımcısı olsun. Bu depremi hayırlara vesile eylesin Cenab-ı Hak. Birliğimizin, beraberliğimizin, bütünleşmemizin artmasına vesile eylesin. Aradaki fitnecilere Cenab-ı Hak fırsat vermesin. Akşamdan dünden itibaren başladılar. Birlik beraberlik gününü sabote etmek için askeri eleştiren, şunu eleştiren, bunu eleştiren toplumda bir fitne fesadın ortaya çıkması için uğraşan münafıklara da fırsat vermesin. Elbette devletin, elbette belediyelerin, elbette askerimizin eksikleri, kusurları olabilir. Ama şöyle bir ortamda, herkes canından vazgeçtiği bir ortamda, ne, yaptı, ne yaptığını, ne yapacağını belki tam bilemez ortamda diyeceğim ama devletimiz öyle bir devlet değil, tecrübeli bir devlet. Daha önce çok yaşadık ama bunların eleştirmek, yapıcı bir eleştirmekten, eleştiriden yana olmadıkları, fitne fesat çıkarma amaçlı tıpkı Mekkeli müşrikler zamanındaki münafıkların yaptığı işin aynısını yaptıklarını görüyoruz. Allah onları sevindirmesin, sevinçlerini kursaklarında koysun. Değerli kardeşlerim çok kritik ayet-i kerimeler var. Zuhruf suresi 67. ayet-i kerimeden itibaren okuyacağız. Dün en son okuduğumuz ayet-i kerimede bu olayları sanki hatırlatan bir ayet-i kerimeydi. Tevafuk olarak dek geldi. 66. ayet هَلْ يَنْظُرُونَ اِلَّ السَّاعَةَ اَنْ تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ Onlar farkında değillerken kıyamet gününün kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Yani bu deprem de öyleydi. İnsanlar farkında değillerken birden geldi. Dünya hayatı böyle, imtihan hayatı böyle. İnsanın imtihanı ağır. Dağların, taşların, göklerin yerin çekemeyeceği ağır yükü, imtihanı insan yüklendi. Cenab-ı Hak bizleri her daim öleceğimize hazır bir yaşam yaşamayı, hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin. Müslümanlara böyle olunca ölüm de hiçbir zaman ansızın gelmez çünkü devamlı düşünüyorlar. Her gün adımlarını ona göre atıyorlar. Evet, onlar farkında değillerken kıyamet gününün kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar ayet gelmesinden sonra El-akhillahu yawma hidin bazıhum li-bazhin illa muttaqin. O gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında dost olanlar bile birbirlerine düşman kesilirler. Bakın çok mühim bir ayet-i kerime daha. Bütün ayet-i kerimeler ince ince işlenmiş bir motiften daha güzel. Birbirini tamamlayan, birbirini açıklayan öyle güzel ayet-i kerimeler ki doyum olmuyor bunları okumaya. Evet Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlara bundan sonra şöyle hitap edecek ama şu ayet-i kerimenin üzerinde biraz daha duralım. O gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında bütün dostlar birbirine düşman kesilirler. Dünyada değişik menfaat, değişik ideal, amaç uğruna, menfaatler uğruna bir araya gelenler içinde Müslümanlık olmayan, Allah'ı sevgisi olmayan, böyle bir hedefi olmayan insanlar, dünyevi menfaatler, dünyevi çıkarlar uğruna bir araya gelenler, bu dünyada dostluklarını, arkadaşlıklarını bunun üzerine kuranlar ne diyor Cenab-ı Hak? O gün onlar birbirlerinin düşmanı olacaklar. Birbirlerini suçlayacaklar. Daha önce benzeri ayet-i kerimeler geçti. Sizin yüzünüzden ben cehenneme geldim. Sen nasıl bir arkadaşmışsın? Benim bütün cennete giden yollarımı sen kapatmışsın. Bütün kötülükleri senden bulaşmış bana. O gün daha iyi görecek tabii. Bu yüzden kişi en çok anne babasından değil, arkadaşından, çevresinden etkilenir. Bize Cenab-ı Hak doğru arkadaşlıklar tutmayı nasip eylesin. Doğru insanları sevmeyi, doğru insanlarla beraber olmayı nasip eylesin. Bu ayet kelimeyi de dışarıdaki levhalarımıza yazacağız. O gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında onlar birbirlerinin dostluklarını devam ettirecekler. Yani bizler Allah'ın izniyle dostumuz olmaya devam edeceğiz. Biz beraber Kur'an okurduk, beraber camideydik, beraber birbirimize hayrı tavsiye ettik, iyiliği emrettik, kötülükten sakındırdık diye dostluğumuz Allah'ın izniyle cennette de devam edecek. Devam eden ayet-i kerimede bu da var. Ama işte bunların dışındaki dostluklar düşmanlığa dönüşecek diyor Cenab-ı Hakk'ın el-ahlâ'u yevme itm ba'dhuhum li ba'dhin şimdiki ayet-i kerimeler ise değerli kardeşlerim Allah'a karşı sakın karşı gelmekten sakınanlara nida ediyor. Artık cennete girmişler öyle bir tabir var. Cennete girmişler ve cennette onları karşılayan Cenab-ı Hakk'ın sözleri gibi. Ya ibadillah, ve la entum bi ve kanu Ey ayetlerimize inanan ve Müslüman olan kullarım. Cenab-ı Hak böyle diyecek. Ey ayetlerimize inanan, iman eden, gönülden iman eden ve inandığı gibi kalmayıp bu ayet kelimelere uyan. Hayatlarına geçiren bu ayet-i kerimeleri hayat tarzı haline getiren, bu ayet-i teslim olan, bu ayet-i yaşayan kullarım. El yevme ve la entüm tehzenün. işte bugün size korku yoktur diyecek. Ve sizler üzülmeyeceksiniz. Bugün size korku yok, sizler bugün üzülmeyeceksiniz. Yani ayet-i kerime alimlerimiz şöyle anlatıyor. Mesela depremde vefat etti ya bir cennetli kul onun korkusuyla filan belki uyandığında onun korkusunu yaşayacak. Çok zor bir durum o an. Cenab-ı Hak yaşatmasın. Yani eşiyle, ailesiyle aynı dairenin içerisinde bulunup da birbirine ulaşamadan vefat eden kardeşlerimiz var belki. Bu korkuyla belki o anla birlikte vefat ettiler böyle dünyada birçok korkularımız var, sıkıntılarımız var. Bunların devam edeceğini zannediyoruz ya, eğer cennette gözümüzü açtıysak, eğer Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle gözümüzü açtıysak, bugün Cenab-ı Hak diyecek ki, korkmayın, üzülmeyin. Bugün bu dünyada, bu cennette artık dünyadaki bir korku yok. Şimdi dün gece kimse uyuyamadı, çoğu uyuyamadı yani. Yani bizler, ya bak öyle bir dek getirdi ki bakın, tıpkı benim aklıma o geldi yani. Akşam camiden eve giderken hani mağarada kilitli kalan taş üzerine yuvarlanmış dışarı, dışarı çıkamayan insanlar gibi. Çoğu sosyal medyada yazıyor. Muhtarım diyorlar. Bizim Bosna'nın toplanma kampı neresi? Nereye toplanacağız? Haydi çık toplan. Dışarısı içeriden daha tehlikeli. Buz gibi. Ben eve gidemedim. 10 dakikalık yolu yürüyemedim. Fırtına. Soğuk. Yani dışarıya çıkıp dışarıda yatmamız da mümkün değil. Mecbur evde kaldık değil mi? Başımıza geleceklere belki razı olarak evde kalmak durumunda kaldık. Böyle bir durum. İşte bu dünya hayatı böyle. İşte Cenab-ı Hak diyor ki bugün size korku yoktur artık. Dünya gibi düşünmeyin burayı. Burada korku da yok, üzülme de yok. Üdhulul cennete entum ve ezvacukum tuhberun. Siz ve eşleriniz ağırlanmış olarak cennete girin. Cenab-ı Hak böyle diyecek. Siz ve eşleriniz. Allah Celle Celaluhu eşlerimizle beraber cennete girmeyi nasip eylesin. Evet. Çocuklarımızla da beraber girmeyi nasip eylesin. Burada eşlerinizden bir diğer maksat siz ve arkadaşlarınız manası da varmış. Siz ve sevdiğiniz arkadaşlarınız beraber cennete girin. Çünkü cennette biz arkadaşlarımızla da beraber olacağız. Eşlerimizle de beraber olacağız. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede Muhterem Müslümanlar bunun müjdesini de veriyor. Siz ve eşleriniz, arkadaşlarınız, sevdikleriniz, tanıdıklarınız, orada görmeyi istediğiniz kişilerle birlikte cennete girin. Eğer onlar da cenneti hak ettiyse yani eşler ve sevdikleri cennetlikse cennette de bir araya gelecekler yıdâfu 'aleyhim bi sahâfin min dhahabin wa akwâb fîhâ mâ teştehîhi'l enfusü ve telzü'l a'yun ve entum fîhâ hâlidûn ve tilke'l cennetu'l latî û'ititumuhâ bimâ kuntum ta'melûn lekum ayet kerme bir arada okuduk bakın cennetlikleri anlatan ayet kerimeler bu ayet kerimeleri okurken duamız da o olsun bu dünya hayatı kısa geçici bu ayetleri yaşayacağımız cenneti de görmeyi bilmeyi orada bir araya gelmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Bakın ne diyor Cenab-ı Hak? Yudafu aleyhim bi sahafi min dehebin diye başlayan ayet-i de, onlara altın tepsiler ve kadehler dolaştırılır. Huriler en güzel hizmetçiler Onların çevresinde en güzel altın tepsilerle ve kadehlerle en sevdiği içecekleri dolaştırırlar. Orada canlarının istediği, gözlerin hoşlandığı her şey vardır. Bakın ve fiha ma teşteehi'l enfusu ve Orada canlarının istediği, gözlerinin hoşlandığı her şey var. Böyle bir cennet. En güzel tariflerinden biri. Peygamber Efendimiz'e Ya Rabbi cennette at da var mı? Şu da var mı? Bu da var mı? diye soranlara Peygamber Efendimiz bu ayet-i kerimeyle cevap veriyormuş. Biz de bu ayet-i kerimeyle cevap vereceğiz. Bakın not alın unutmayın. Bu ayet-i kerimeyi Zuhruf suresi 71. ayet-i kerime orada canı istediği her şey var ayetini okuyacağız. Orada ne isten? Araba mı isten? Deve mi isten? En güzel ne isten? Orada hepsi var diyor Cenab-ı Hakk. Evet. Orada canlarının istediği, gözlerinin hoşlandığı her şey var. Gözlerin hoşlandığı deyince de cennette insanlar en çok neden hoşlanacakmış? Allah'ın cemalini görmeyle. Orada o da var. Alimler burada bu yorumu da yapmışlar. Cennetin en büyük nimeti Cemalullah'ı seyretmek. Ve bir diğeri de Allah'ın rıza makamı. Yani kulum senden razı oldum demesi. Cennette bütün nimetlerin en üstündeki iki nimet. Allah'ın cemali, cemali ve kulum senden razı oldum demesi. Allah bizlere nasip eylesin. Şu soğukta, şu karda, şu zor durumda Allah'ın evine gelip e, sabah namazını kılmak için gayret göstermek bu makama en büyük adaylardan demek cemaatimiz. Allah ayağımızı kaydırmasın. Nefsimize uydurtmasın değerli kardeşlerim ama gerçekten önemli bir e, haslet Orada canlarının istediği, gözlerin hoşlandığı her şey var diyor Cenab-ı Hak. Bizleri oraya gidecek amelleri bizlere sevdirsin inşallah ve bol bol yapmayı nasip eylesin. Ve kendilerine siz orada ebedi kalacaksınız denilecek. İşte yaptıklarınıza karşılık size miras verilen cennet budur. Bu ayet kerimede çok ilginç değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak böyle diyecek. Ve tilkel cennetülleti ürittümüha bima küntüm te'melûn. Size yaptıklarınıza karşılık diyecek Cenab-ı Hak. Yani işe yarar bir ameliniz de yoktu ama yine de cennetime gönderiyorum demeyecek. Yaptıklarınıza karşılık diyecek. Hiçbir amelimiz cennetin karşılığı Belki gerçek manada değil ama Cenab-ı Hak nasıl bir ahlaka sahip olduğunu söylüyor. Siz buraya güzel amellerinizle geldiniz ey kullarım diyecek. Orada sizin için bol bol meyveler vardır. Lekum fiha faketun kesiratun minha ta'kulun. Orada sizin için bol bol meyveler vardır. Onlardan da yersiniz denilecek. Artık cennetin bütün nimetlerini en güzel bir şekilde temaşa ettik inşallah ve Cenab-ı Hak diyecek ki bütün güzel meyvelerin hepsinden orada var. Bu dünyada küçük küçük numuneleri var, gerçekleri, güzelleri, ebedileri orada. <laughs> Cenab-ı Hak o cennetten bizleri mahrum eylemesin. O cennetin aşkını her daim içimizde yaşayıp amellerimizi büyük bir şevkle, aşkla yapıp o cennete ulaşmayı, cemalini görmeyi nasip eylesin ve razı olduğu kullarından eylesin hepimizi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.